Çağrı merhabalar. Bugün bir sual tahlil edeceğiz. Siyahlarla kazanmak istiyoruz. Ne dersin? Neler yapabiliriz?
Evet hocam. Merhabalar. At F4 ile başlayabiliriz hocam. Şah çekiyoruz.
Evet, açmazdan faydalanıp, evet açmazdan faydalanıp bir şah çekelim.
Açmazdan kazanıyoruz.
İlk hamlemiz.
Hı hı.
Beyazlardan ne bekliyoruz Çağrı? Nasıl bir karşılık verebilir?
Şah H3 ve H1 olmaz hocam.
Şah E3 neden olmaz?
Çünkü mesela vezir F5 var.
Şah geri dönemez, at almalı ve mat olur. Tabii ki bu kolay.
Aynen. Piyon sürse de alırız yine aynı şekilde.
F1'e de vezir F3 geliriz değil mi?
<laughs> Evet hocam.
Hızlıca bitiririz. Öyleyse tabii ki dediğin gibi G1. Bir hamlede mat istesek nasıl olur Çağrı?
Harika olur hocam. Şahlarından kaçabilirsek oyunu kazanırız.
Tabii şimdi öyle bir problemimiz var. Böyle başlayacak tabii ki.
Hı hı.
Şah F8 güzel gelmiyor bana. Buraya buradan çatal var çünkü.
Aynen. Hiç güzel değil hocam.
Ama aldığında E7 yapsak.
Bence de. Buna bakalım bence hocam. Vezir C5 var mesela. Şah.
Vezir C5 şah. Tabii ki F6 değil mi?
Bence de kesinlikle hocam.
Bir sonraki hamlesi
Matı zaten tutamıyor.
matı tutamıyor.
Şah D6 veriyor.
Yani o şah çeke çeke beraberlik isteyecek. Belki de şah çekerek sıkıştıracak yapabilirse. C6 mı yapalım? D6 da var tabii.
D6 olsun hocam.
Daha yakından değil mi?
D6 daha iyi.
D6 şah. Böyle geri kaçmalıyız. Herhalde değil mi?
Aynen. Bence de hocam. E5'i alacak. Şah
E5'i aldı, şah çekti. H7 diyorum.
Evet.
Buradan şah çekemez, piyon var. Burası vezirin kontrolünde. Çapraz zaten inemez aşağı. Şahı bitti. Ne oynarsa oynasın mat gibi.
Aynen. Kesinlikle hocam.
Bir şekilde G2'yi tutamaz mı Çağrı?
Güzel.
Tutamaz. O imkan da yok.
Hı hı.
Aslında Çağrı şu beyaz karelerden bir yerden şah çekebilseydi buraya dönebilirdi değil mi?
Bitti hocam. Hı. O tabii ki hocam dönebilirdi.
Öyle bir imkanı doğdu mu hiç gözden kaçırdık mı öyle bir şeyi?
Yapabiliyor muydu acaba?
Ama bence kaçırmadık. Yok, onu yapamazdı. Çünkü şahımız burada olduğu için vezirini buralara koyamaz zaten.
Yok, bence de hocam. Hı hı.
Tabii onu yapamaz.
Şahımızın F5'leri falan olması lazım. Çok uzak o da zaten. F5'e hiç gitmedik.
Evet, evet. Sanki işler yolunda gitti Çağrı. Bakmadığımız başka bir şey var mı? Oynayalım mı, ne dersin?
Bir de kaleyle şahlara bakalım hocam. Vezir C7 şahtan sonra kale binmesine.
Tabii ki şurayı tekrar hatırlayalım. Şah, şah G1 ve mat istiyoruz. Şimdi vezirle şah kaçtık. Kaleyle şah olması için önce vezirle sonra kaleyle gelmeli değil mi?
Şah C7 şah. Vezir C. Aynen hocam. Kaleyle geldi.
Bu sanki daha kolay olacak gibi hissettim ama böyle kaçsak.
Vezirle E5'i aldı hocam.
Vezir E5.
Aynen.
Yine H7 yapıyorum.
Tabii güzel.
Bir şey değişti mi?
Hiçbir şey değişmedi hocam. Gibi oldu.
Sanki yine işler yolunda. Ne dersin? Oynama zamanı geldi mi?
Olur. Bence oynayalım hocam. Geldi.
Oynayalım.
Gelsin hocam.
AT4 şah. Evet, tabii ki doğru.
Harika.
Vezir F3 geliyorum.
Hı. Gelsin hocam.
Vezir F3. Şah E7 yapıyorum.
Güzel. Hı hı. Şah D8'e bakmadık hocam.
Ama yok, aslında hamle tekrarı olur en kötü.
Gerçi vezir C7 şah var yine.
Daha iyi şeyler de yapabilir tabii. Vezir E5'leri falan da var.
Şah E7.
Şimdi böyle gelirsek şah geri gideceğiz.
Hı.
İsterse buradan git gel yapar. Avantajı varsa bunları hesaplayıp belki buradan bir şey çıkarır.
Belki de. Hiç şansımız yok yani.
Öyleyse biz E7 sağlam hesapladığımız yoldan gidelim.
Olur. Dedim hocam.
Geldim. Tabii ki F6.
Güzel. F6. Kesinlikle hocam. Aynen.
Çünkü buna kale gelebilir değil mi?
Aynen.
Çok ortada kalırız.
Şah F5'e de vezir C7 var.
Tabii tabii. Vezir D7 her şeyi biter bizim için. Onun için kaçıyorum böyle.
Kaçalım hocam. Harika.
Buralarda kalmak doğru olmaz. Çünkü vezirin hücumları var. Saklanacağız.
Hı hı.
Dönüyorum G7.
Taşla kapatabiliyoruz. Dönelim hocam.
Evet. Sualimizin tahlili bu kadardı.
Güzel.
Çağrı, bunun için bakacak başka bir şey yok galiba.
Evet hocam.
Şunu olurdu, bunu olurdu diyeceğimiz bir nokta yok bence.
Peki yok. Hepsini hesapladık hocam bence.
Öyleyse bu çalışmamıza burada nokta koyabiliriz.
Olur hocam. Bitirelim.
Bir başka çalışmada buluşmak üzere Çağrı.
Sen soyunu.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.